Kapı çalıyor. Ne oldu? Başladık mı?
Adamlar bizim bölge. Üçü de.
Tamam.
Yukarıdalar.
E vurun. Lan! <laughs> Adam gelmiş ya oğlum.
E vurun abi. E vurun abi.
<laughs> Haberim yoktu.
Aa birini vurdum lan.
Oğlum o adam doğdukça vuruyor bizi.
Killing spree for the red team!
<laughs> La Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Mermi bitti bir dur ulan.
Bir kişi daha var orada. Bir kapı açalım dedik var ya.
Killing spree for the red team!
Ağzımıza sıçtılar ha.
The red team is unstoppable!
Yeter ula.
Ben adama karadı adam benden kıladı. Var mı böyle şey? Bunlar bot abi, biz bunları dedi yeneriz ya.
Haydi bot vurdu beni. <laughs>
Bunlar bot bunlar.
Yeter ula.
Abi dört kişi, dört
Geldim. Geldim kardeşim. Kaçıyorum. <laughs> Geliyordum ama kaçmayı tercih ettim kardeşim. Selamun aleyküm gençler, bizim burayı almışsınız. Hayırdır kardeş? Anam.
Killing spree for the red team!
Oğlum fazla almışlar bizim burayı yani. Çok şey oldu.
Adam mini de beni nasıl vurdu ya?
Oo, oo adamlar A V M'ye pompalıya geçmiş. Sen ne diyorsun? Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim gençler. Oğlum arkamızdan da girmişler.
Adamlar her yerde.
Yeter lan. Bismillahirrahmanirrahim. Durun oğlum bir dakika, bir dakika.
Ya şu silahta ben niye kurtulamıyorum ya?
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Kimse kıpırdamasın. Kıpırdamayın.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Kıpraşmayın.
Adam bizim bölgede olduğumuz yerde.
Killing spree for the red team!
Kıpırdayamadım.
Kıpırdayamadım.
Ee, fazla kayma kardeşim. Bismillah ya, bir kapıya baktım var ya, içimizden geçmiş adamlar. O en sevdiğim. Yapma ya. Onu niye vurdun? Oo bebeğim. <laughs> Selam kardeşim. Oo. <laughs> Adam çıldırdı. <laughs> Gel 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 gel. Gel kardeş. Of. Isındım ısındım.
Abi nasıl varmış? Abi bu ne? Bu nasıl silah öldürmüyor ya?
Oo sıcacık oldum, ısındım şu an. Geliyor geliyor, yukarıdan geliyor, buradan geliyor.
Marked a location.
Elinde bir şeyler var onun. Dikkat edin.
Ben niye sürekli ölmeye başladım?
Kardeşim. Hasiktir. <laughs> Hasiktir. Yapma yapma. Biz de biz de bu oyunu arayı kapattık. Hadi. Açıldım ben. Bakayım kimse var mı? Var. Ya onun mermisi çabuk bitiyor.
Delik geldi, delikten geldi.
Oo kar var. Oğlum tava aldı adam, tava aldı.
Ay tamam.
Kaç.
Toplu dur, toplu dur.
<laughs> Kaç. Sen de mi? Sen de mi Jennifer?
Sana geldi. Toplu durun abi, toplu.
Yeme tavayı, yeme yeme yeme. <laughs> Oo gel emmi. Gel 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 bebeğim gel. Anam son son silahım. Sıkın vermeyin bak, vermeyin.
Abi kim ayrı duruyor? Ali abi gel Ali abi.
Merdivenden geliyor, merdivenden geliyor.
Ya geldik şeyde, tünelde tünelde tünel.
Abi bizim bölgede.
Son silah oğlum, tavaya geçeceğim. Yeah, <laughs> geldim, tavalıyım tavalıyım. Beni koru, beni koru.
Abi koruyun beni, koruyun beni.
Beni koru asıl lan. <laughs>
Canım yok gel. Dur nereye canım yok gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel gel M on dört var.
Kim yedi lan tavayı? Aga be. Yapma be.
Şey soracağım. Kim dedi bunlar bot diye?
Ya şerefsizin biri dedi ya. Tam ismi böyle U'yla filan başlıyor.
Ya bu
<laughs>
düş- düşman götünü abi, bunlar nasıl bot?
Abi hepimiz şu abi ayıcık kostümünü giyelim ya.
Benim var mı bakayım?
Hadi giyin.
Varmış lan, anasını satayım. <laughs>
Ha. Ali, Ali abi sende?
Bunun kafa Bunun kafası nerede?
Ne lan?
Buna bunu giyeyim.
Ayıcık kostümü var mı abi sende?
Şapka kısmına bak abi.
<laughs> Ben melezim. <laughs>
Yok, bir dakika, bende yok.
Ben melez oldum kanka ya.
Aha.
<laughs> Ya, ya.
Buradan bir silah oyununa sonra başlayalım abi Erangel'da.
Tamam. <laughs>
Gelsin bak alayım.
İş umurumda olmaz. Şimdi bak ayı gibi nasıl vuracağım. Vuramayabiliriz yani.
First point for the
Mermi bitti.
Canı
red team.
Mermi bitti.
yok onun, canı yok.
Ya arkadaş.
Mermi bitti, mermi bitti. Ya benim kilimi kim çaldı ya?
<laughs> Çalmadım oğlum, seni seni korudum ya. Geliyor adam, geliyor adam geliyor. Kardeşim. Geldim.
Eyvallah abim.
<laughs>
Basın abi mekanlarını.
Abi artık burası bizim mekan. Hayır, hayır benim. Ay, ayıya vurur gibi vuruyorlar ya.
<laughs> Allah'ınız yok mu lan sizin?
Kaç, kaç, kaç. Kaç oğlum, canımız yok. Oo. Pıtı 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 bir şeyle geliyor.
Abi yukarıdan sıkmadım, aşağıdan adam beni öldürdü.
Kardeş. Oo, sen daha bu videonu geçemedin mi? Kardeşim merdivenden gelecek. Gelmeyebilir.
Abi nasıl ya?
Şerefsizler. D P var elimde.
Abi adam deliğin başında bekliyor içeri.
Allah. Ay. Alanda adam, alanda adam. Artık değil, alanda değil. Expired'da adam. Expire'a gitti.
Abi deliği bir tane sarılı var, o tutuyor.
Expire'a gitti.
Aynen biliyorum onu.
<laughs> Hangi deliği tutuyor?
Oradaylar. Deliğin, deliğin başında bekliyor.
Kendi direklerini.
Abi hepsi orada. Hepsi kendi bölgelerinde.
Harbi mi?
Alttan basmayalım mı?
Gel birazcık.
Bas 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 direkt bas direkt bas.
Nasıl ya?
Killing spree for the blue team!
Allah'ım neler yaptım burada var ya. <laughs> Headshotlar, headshotlar, quickler, muikler.
Anam, anam, anam hepsi.
Köprü altı cam cam. Ula!
Lan ben birine vuruyorum başkası öldürüyor ya.
Ula!
Daha adam altta.
Ula!
İki numara önünde.
Oho! İki numara benim değil mi? <laughs>
<laughs> Abi ikiyi gördüm sadece.
Adamlar kendi bölgesi. Üç kişi kendi bölgesi.
Pat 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 pat. Hadi bir daha hadi. Ya abi şu tabanca beni bitiriyor ya.
Abi ben canla bırakıyorum çabuk.
Bu simit simitçi abi var ya. Öl kız öl. Allah seni var ya. Nasıl öldü?
Adam elindeki silah ya.
Haydi be. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ya nasıl abi bu, bu nasıl bir saçmalık ya?
Şu karın karın kastı ananı. Karın kası mı vurdu beni? Doğduğumuz yere geldi adam ya. Baba.
Köprüde bir kişi var.
Gördüm.
Oğlum bu kaymıyor.
Selam abi. Allah, tava var. Tavayı aldım, canım yok. Beni koru, beni koru.
Geldim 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 ölme.
Bir soluklanayım. Derin nefes al, derin nefes al. Bir avazda inşallah. Haydi bire pehlivan, hadi vur ulan.
Canı yok onun, canı yok, vurun o tavayı. Tavayı vur, tavayı vur.
Vur.
Ya canı yok.
<laughs> Vur lan vur salak, ne oldu? At gibi atlar, ayı gibi vururum. <laughs>
Hadi geçelim artık.